Düzce Valiliği ve Belediye İşbirliği ile Melen Su Parkı yanındaki on metrekarelik alanda iki bin yirmi yılı Ekim ayında yapımına başlanan trafik eğitim parkuru tamamlandı. Trafikte can kaybını önlemek ve yaya önceliğine dikkat çekmek için hazırlanan alandaki yapılara çocukların dikkatini çekmek adına çeşitli resimler ve görseller yapıldı. Düzce Çocuk Trafik Eğitim Parkı'ndaki yapıları boyayarak alanı güzelleştiren Ebru Tasarım Sanat Atölyesi sahibi ve resim öğretmeni Ebru Aydınlı yaklaşık iki ay süren çalışmayı mikrofonlarımıza anlattı.
Bu resimleri e, ben yaptım. Daha doğrusu benim bir ekibim var. Kendi öğrenci yetiştirmiş olduğum öğrenciler var. E, o öğrencilerle başladık. Fakat daha sonradan pandemiden dolayı e, biraz e, hareketlenince, pandemi hızını yükseltince öğrencilerle bıraktık. Daha sonradan ben kendi ailemle devam ettim. Bir buçuk ay gibi bir süre e, sür, e, devam ettik. Pazar günleri de geldik buraya çalışmak için. E, şeyler, şartlar biraz zorladı bizi ama sonuçta gene de güzel bir iş çıkartmayı başardık.
Mergiç Mahallesi'nde bulunan Düzce Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nın fotoğraflarını İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da sosyal medya hesaplarından paylaştı ve Düzce'mize yakıştı mı yakıştı ifadelerini kullandı. Resim öğretmeni Ebru Aydınlı, Soylu'nun da bu görselleri paylaşıp beğenmesi beni oldukça heyecanlandırdı dedi.
Ben çok mutlu oldum. Ee, çok onure oldum. Sağ olsun kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Ve gerçekten bu sadece benim için değil, tüm Düzce için bir onur kaynağı. Ve eminim ki herkes çok mutlu oldu bu konuyla ilgili.